Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in ikinci videosuna, evet ikinci videosuna hoş geldiniz. Şuraya değil de direkt şuraya.
Var.
Dün attığım videoda da ilk bölüm buydu sanırım. Ölmüştüm ama. Neyse. Ya, şurada bir tane chest var. Şurada bir yerde değil. Ama ha.
Çok chest'e girmeyin.
Koş lan koş lan. Heh. Aha, hiç kimse de gelmiyor. Toplam zaten 3 tane chest olması lazım. Bakalım bir tane kılıç çıkarsa iyi.
Neyse çık.
Bir de az kişiyiz ya bu sefer serverda. Yani map'te her neyse işte. Kaç kişi? 5 kişiyiz şu an. Tamam, orayı aldık. Şimdi şuraya bir inelim. Burada da bir tane double chest var. Var da. Tabi düzgün bir şey çıkarsa. Öf. Son bir tane chest kaldı. Bir. Şimdi şunu şunu bir de şunu. Bir tane kılıç çıksa. <clears throat> Kimse buraya gelmemiş. Allah Allah Allah. Niye acaba? Bunlar biliyor da. Ya şu oyunun sesini kısalım. Hah, böyle iyi ya. Şimdi sesim falan gelmez. Ya öf. Chest plate çıktı ama. Ne yapalım o zaman? Önce bir ne yapalım? Önce bir aşağı bir inelim. Hadi hadi hadi. Evet, şimdi önce şuraya bir çıkacağız. Oradan da artık Allah ne verdiyse. Lan şimdi bunlar timse zaten yandık bir kere.
Tam şurada bir tane chest olması lazım. Şunun tepesinde de var. Yani bildiğim kadarıyla. Aha chest. İşte ben de bundan bahsediyordum ya. İşte bu ya. Ben de diyorum orada bir tane chest vardı zaten. Çık bakayım. Line. Hadi. Ne olacak şimdi? Resmen biz tuzağa... Ha şey var lan bize. Valla. İşte bu.
Tuzağım düştü.
Çok şanslıyım ya. Şunları toplayalım da.
Tamam.
Bir tane de mushroom kırmızı. Heh, gel. Gel. Tamam ya yeter.
Tam pusuluk yani.
Yıldırımlar çakıyor.
Herkes ölmüş lan.
Şimdi 3 kişiyiz şu an. Bakalım.
Ölüler 3 kişi.
Ya bak. İlla beni uzun yoldan çıkartacak ya. Şurada. Neyse. Heh, şurada gidelim de burada chest. Aha adam aşağıda 2 tane adam var. Allah. Onlar beni görse pertimi çıkartır zaten. Heh, işte chest. Gel lan buraya.
Oo tam pusuluk.
Ya. Ah, almamışlar da işime yaramaz. Bak bak bak. Adamlar tam nereye ne koymuş.
4 kişiler. 2 kişi kaldı.
Ay ay.
Sen birinci oldun.
Aynen. Şimdi
O zaman hepsi akıllı
2 kişi kaldık. Da bizde kılıç yok bir kere.
O senaryoda kesin.
Yani bu bizi bulursa zaten
Belki onda var Şimdi Jason var.
ters döndürür bizi. Şey de yok, ok da yok.
Aha ileride ileride geliyor geliyor.
Aha kaç lan, kaç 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 kaç. Vallahi var ya. Kılıç var mı? Yavrum kılıç var mı senin elinde ya? Şuradan mı geleceksin? Ne yapacaksın lan? Aha vallahi var. Hem de iron galiba.
Demir ya.
Tamam iron diyor.
Ha, doğru ayrı. Ben şeyi anlamadım. Bari.
İleride
Orada chest vardı herhalde ya. İnşallah almamışlardır. Allah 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 Allah. Evet. Bu şekilde de pertimiz çıktı. Zaten kılıç bulamadık. Kılıç bulsaydık olurdu da. Yani şu an 4 kere kazanmışım. 66 kere öldürmüşüm. 58 kere ölmüşüm. Puanım da 133. Şunlardan birine girebilirsek. Olmuyor. Ah, buna yine aynı ya.
olsun. Çıkmadı gibi demiş ya.
Lan. Şimdi daha 24 kişi falan gerek de. Buradan geride gidilmiyor. Ne yapacağız? <laughs> 3 kişi oldu. Neyse ya. En iyisi videoyu durdurayım. Şey yaparız. Başlayınca açarız da. Ah, aynı harita ama yani sorun değil ya. Ama bu sefer şey yapacağım. Aha, Türk var mı dedi. <laughs> Neyse. Videoyu durdurayım ben. Evet, oyun başlıyor. Bu sefer koşacağım direkt. Oraya gidiyoruz. Bir bok bulamıyoruz.
Gemi mi? Başlayalım.
Hadi bakayım.
Başladım.
Koşun.
Oha, hepsi nasıl gidiyor Türk?
Şuna bak ya. İşte beni burada geçiyorlar abi. Allah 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 al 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 al. Alamadık, hiçbir şey alamadık işte. İşte ben bundan korkuyorum ya.
Adamlar öldü sandım.
Öküz gibi koşuyor adamlar resmen. Suyun içinde badinaş çekiyor.
Adam tekniğini
Tekniğine sokam. Şuradaki chest'e bakalım pampa.
hep aynı.
Ya niye düzgün bir şey? Aa, şurada da var chest. Ya nasıl yok?
Gemi çıkıyor şimdi.
Neyse gemiye gidelim ya.
Stop diyor.
Allah'a geliyor biri eli kılıçlı.
Arkana bakılır değil. O chest'leri var.
O salak o chest'e bakacak. Bak şurada bir tane de var. Git ona da bak. Ondan sonra gelsen. Hadi hadi bak ben hemen çıkayım. İyi valla bu sefer 16 kişiyiz. Umarım hemen bitmez ya. Allah Allah. Oha.
Ne zaman geldi be?
Sen kimsin oğlum sen?
Helal. Çabuk ilk chest'e git.
Adama bak.
Çıkmış.
Allah nereden geldin lan sen? Kesin buradakini topladı. Evet. Kaç. Aşağıdakini de topladın mı lan?
Toplamıştır.
Lan toplamamış ol. Ne olur toplamamış ol. Oo, gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kılıcı alsam al.
Ya işte. Çok az canım kaldı ama.
İyi bir şeyler. Belki canım.
Diamond gördüm sanki ya.
Evet, diamond vardı içinde, almadım.
Evet. Diamond görmüşüm.
Bir şeyler yap.
İyi, can doluyor.
Botu giydim bu.
Neyse çıkmayalım da şimdi canımız dolsun. İlk defa chest'ten bana kılıç çıktı lan. Uğraştırdı ha. Vallahi yarım can kalmıştı. Hadi. Şunu şuraya. Şunu. Tamam ya, çık. 9 kişiyiz zaten. Oradaki chest mi? Değil. Aha. Ya adam toplamış. Aha, toplamamış. Demek ki buraya girmemiş. Ya da bilmiyor filan. Yok mu burada? Evet. Şimdi. Hoppa. Şimdi. Şurada bir yer var. Nerede o? Şöyle bir zırh bulsak.
Her gün balkonumuza çıkmıyor.
Aynen.
Hayır, işte akşam öyle yaptık biz.
<laughs> Bu arada yanında arkadaşlar var. Sonra salak sanmayın beni. Kendi kendine konuşuyor diye. Oğlum ben niye şunları toplamıyorum? Al. Şunu da al. Lan al şu mushroom'u. İki tane de kırmızı. Gel bakayım. Heh. Tamam, gidebiliriz.
Evet. İyi, yemek aldık en azından. Şu anlık iyi gidiyoruz ya. Hadi bakalım. Deminki gibi olmasın. Ne olur şuradaki chest'i almamış olun. Yes. Evet. Setimizi <laughs> tamamladık. Deri set. Çok havalıyız. Aha. Oğlum ben bu chest'i ilk defa görüyorum. Yeah. Ooh yeah. Evet. Bakayım. Kimse yok. Chest'leri sömürdüler zaten. <laughs> Şuraya çıkalım bir. Şurada bir şey vardı. Oğlum bak. Gök. Çok fena gürül diyor. Şimşekler bana çarparsa. Ne diyorsun lan sen? İsimsiz sıfır. Aa, bana Skype'i soruyor öküz ya. Var da sana yok kanka. Kusura bakma. Hem İngilizsin sen. Uğraşamam seninle. Kaç kişiyiz biz? 3 kişiyiz lan. <laughs> Şimdi aha. Evet, bu şekilde bir şeyler bulduk. Aha, chest. Chest. Bak bak, boş değilsin sen, biliyorum. Kastığın için böyle yapıyorsun ya. Aha, 2 kişi kaldık. Neyle öldürmüş? Yani öküz düşmüş ya valla. Ben lan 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 lan. Hemen can gidiyor ya. Ha?
Vuruyor mu canmış?
Düştük. Düşme ya. Şimdi bu oyunu kazanmak istiyorum. O yüzden dikkatli olayım da. Bu kim lan şimdi?
Aa,
Allah.
bu halde.
Aynen. Lan! Neredesin?
Oğlum yarım saat sonra gideriz ya.
Kanka.
Tamam 15 dakika gideriz. Birazdan bitecek zaten.
4'te gideceğiz.
Ha, ne dördü lan? Saat zaten 1:30 ha? Aynen. Oğlum yarım saat sonra gideriz. Videoda bitiririm zaten videoyu. Zaten iki kişi kaldık da adam nerede acaba? Bence o beni arıyor.
Taraflarda.
Değildir. Ya adamım sen nerelerdesin? Şimdi 1457 saniye sonra ortada buluşacağız da 1457 saniye geçmez ki. Bak şimdi.
Hah, bir şey oldu.
Aha. Allah, aha ok var lan.
İyi yat ya.
Kaç kaç kaç.
Ne kaydı?
Allah. Kaç lan.
Bir şey
Gittiriyor.
Kızlar.
Aha gel lan buraya gel. Ölümüne savaşacağız seninle.
Kılıca bak, kılıca kılıca.
Ölümüne, ölümüne, ölümüne öldürdü bizi. <laughs>
Al kendi var.
Ya ne yapayım?